Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çöpslerimizi açacağız ve bir tane gördüğünüz gibi çatı açacağız. Bence hemen başlayalım. Ben önce tataydan başlamak istiyorum. Tatayı göstereyim. Böyle tatımız var ve içine koymak için bir poşetimiz var. Hemen açalım. Ben açayım şurada. Arkadaşlar nedense açamadım. Sanırım yardım almam gerek. Anne. Şöyle açamıyorum. Bu ne? Evet arkadaşlar. Şöyle bir tatlamışlar poşetini. Çok tatlı gördüğünüz gibi. Tatusu yok. Çok güzel. Bakın. Noel Baba şapkasını takmış. Artısı beyaz. Bakın çok tatlı şeyi var. Ağzı ve sapsarı. Diğer iki de aynısı. Bunu poşetiyle kenara alalım. Ay. Ben bunu şöyle diğer kenara alayım. Ve hemen çöplerimize başlayalım. Bunlar miniş değil, çöp. Hemen birinci tutumuzu açalım. Birinci çöpsümüz. Bakar mısınız ne kadar tatlı. <laughs> Böyle çekiştirebiliyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar bir tane taptı. Olsun, hiçbir şey belli olmuyor. Ben bunu attım. Çok tatlı. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Bilge Çöps. Çok bilgeyimdir. Ha ha ha. Birinci çöpüşümüzü şöyle kenara alalım. İkinci çöpüşümüze bakalım. Oy. Tataya çarptı.
Bakın. Bakın ağzını açmış. Bu taraftan da delik. Bu taraftan da delik. Mii, çok güzel. <laughs> Neresini çekiştirelim? Ayağı. <laughs> Bu çok sağlam. Bu tapmıyor. Arkadaşlar. Ay. Tap tap tapmıyor. Ay, tapmasını istemiyorum. O kadar yumuşak ki. O kadar da yumuşak değil ama çok güzel. <laughs> Aslında çok güzel olur. Setleri de çok güzel. Şimdi oynaması daha eğlenceli ama bu da güzel. Ama setleri çok pahalı. Arabayla temizleme setleri var. Çok pahalı. Neden ben öyle büyük setlerden almıyorum? Şöyle görünüyor yazısı. He, üstünde çöp, çöpleri yazıyor. Bilmiyorum, İngilizce okuyamıyorum. Ben, belki Türkçe okuyabilirim. Bu çöp, bu tatımızı en başa koyalım. Diğer minik tatımızı alalım. Acaba bundan, bunda ne var? Hmm. Çok küçüklerde bir tane var. En büyüklerde iki tane var. Başta yok. Minik tut olduğu için bunu da tanıtacağım. Çünkü bunun farklı şeyleri var. Bunun burasında gördüğünüz gibi balık var. Onun balık yok. <laughs> Bakın böyle bir çöpsümüz var. Şöyle. Bir yerlere tırmanıyor sanırım. Bakın. Güzel, bakın ortasını. Şu an size ortasını gösteriyorum. Çok güzel netliyor. Yuvarlakları var. Şurasında da poposu var. Çok komik poposu. Çok güzel. <laughs> Yumuşacık. Biz bir çekelim. Çok kolay tapacağını biliyorum. O yüzden gö- şurası gözünü çekeceğim. Bakın bu, bu sen sümüklü böcek sanırım. Ne olduğunu bilmiyorum. Sümüklü böcek değil. O başta bir şey yazarsınız. Benim tabim çok tırılıyor. O yüzden ben bunun ne olduğunu bilmiyorum diyeceğim. Ve <laughs> bunun konusu bitir kapanacak. Yanı şöyle yanına koyalım çöplerimizi. E şimdi tanıtalım. Burada yazısı yine okuyamıyorum. Şurada bir tane çiçek var. Ee, burada bir tane çöp, burada da bir tane alet var. Ne olduğunu bilmediğim bir alet. Buna geçelim.
Bakın. <laughs> Ben şunu koyayım da bir daha tutu tanıtmayacağım. Hı, boş. Bakın arkadaşlar. <laughs> Elini çekebiliyorsunuz ama sakın abartmayın. Yüzüne de bakın. <laughs> Mor yerleri de çok güzel saçları. Arkasında da belli oluyorsa bir çiçekler var arkadaşlar. Gördünüz mü? Çiçekler var. Neden acaba çiçek var? Çöpler kirli. Aslında kirli değil. Bunlar aslında mikrop bu çöp oyuncakları. O yüzden niye çiçek var bilmiyorum. Seni de kenara alalım. Bun, bunlar nasıl tatısı var dersiniz, muhteşem tatıyor. Bunlarla bir video çekmemi isteyen kim var? İstiyorsanız yorumlara yazın ki ben size çekeyim. Tutuyu tanıtmayacağım. Miniklerde, bütün miniklerde aynı tutu. Wow, şuna bakın. Kanatlarına da bakın. Ben bunları açıp bakmamıştım. Yeni aldım. Değerli bir ablamız verdi. Bakın. Aslında miniş istemiştim. Ama miniş değilmiş. Ama olsun. Ben zaten çöp istiyordum. Bir, bizim çöplerimiz vardı. Birisine verdik. O yüzden oldu. Toptu burası. Ne de olsun çok güzel duruyor. Çekiştirmeyin ki siz de hayal kırıklığına uğramayın. Zzz. Kanatlarını da çekelim. Uf, kanatları toplayacak gibi. Çok güzel. Bir peri sanırım bu. Bakın bize dilini de çıkartıyor. Evet. Bu da boş. Şu dolu. Bundan da aç. Şuradan açmayın. Buradan açılıyor. Uf, bu ne ya? Ve son çöpsümüz kaldı sanırım. Evet, evet. Batım ortası da bu ne? <laughs> İnek gibi.
Bakın şurada bir turdale var. Şurada da güneş var. Bir arkadaşlar. Benim adım İno. İnek. Bakın tiri de var. Çok tatlı bu inek ya. Bunu kenara alalım. En son tıtığımıza geçelim. En sonuncu. <laughs> Bunda ne var acaba? Arkadaşlar pembe görünüyor. Çok merak ediyorum. Aa, bu ne? Çok güzel. Hmm. Ah, çok yumuşak. Isıtınca çok yumuşak geliyor. Ay, <laughs> elimde bir hamur var. Çok güzel. Çekiştirip çekiştirip oynamak çok güzel. Tay. Bunları neyden yapıyorlar? Plastikten mi? Her yere çekiliyor. Tapıyorum. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Merhaba, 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 merhaba. Merhaba, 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 merhaba. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye. Çık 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 çık. Bye bye. Taban taban.